Merhaba, Parmak Düşmanı Tarifler sayfasına hoş geldiniz. Bugün hem fırın usulü pide yapacağız hem de pastane usulü pide yapacağız. Önce pidelerimizi görüyoruz. Bunlar pişmiş halleri. Fırınlarda olan çıtır çıtır pidemiz bu şekilde yumuşacık. Bu da pastane usulü pidemiz. O da aynı şekilde çok yumuşak ve şu an çok sıcak olduğu için çok fazla dokunamıyorum ve yumuşacık gördüğünüz gibi. Önce pastane usulü pidemizle başlıyoruz. Süt, sıvı yağ, ılık su ekledik. 2 yumurta var. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdık. 3 yemek kaşığı toz şeker ekledik. 1 yemek kaşığı tuz ekledik ve mayayı ekleyeceğiz. İyice karıştırıyoruz bunları. Fırınlarda yapılan pidemiz için de un, tuz, su ve maya kullanacağız. Suyumuzu ekledik. Yaklaşık 2,5 su bardağı kadar bir paket hızlı maya ekledik. Pastane usulü mayaya da aynı şekilde hızlı maya eklemiştik. Ve 1 yemek kaşığı da tuz ekledik. Şimdi biraz un koyacağız. Onu karıştıracağız. Maya birazcık kendine gelsin diye bekleteceğiz bu şekilde. Evet, önce pastane usulü pidemizin hamurunu yoğuracağız. Poğaça, börektir ya da bu şekilde pidedir, ekmektir. Bunların hamurunu her zaman birazcık gevşek yoğurmamız gerekiyor. Yani sert bir hamur olmamalı, bir mantı hamuru gibi kesinlikle olmamalı. Birazcık yapışan ama çok da yapışmayan ama yumuşacık, fazla yoğrulmuş hamurlar elde etmeliyiz. Ben bunları bu şekilde yoğurduktan sonra masanın üzerine aldım. Orada bir 5 ile 8 dakika arası tekrar yoğurdum. Çünkü bu tarz dediğim gibi yemeklerde, poğaçalarda vesaire ne kadar çok yoğurursanız, özellikle ekmeklerde o kadar lezzetli olur. O kadar kolay açılır eğer bir börekse ya da o kadar güzel olur bunlar gibi pidelerse. Yoğurmak önemli. Bir hamur haline getirdikten sonra 5 ile 10 dakika arası yoğurmak iyidir diyebiliriz. Zaten kolay toplanıyor içinde yağ olduğu için. Evet. Un koymayı bıraktıktan sonra 5 dakika yoğurmalıyız. Şu an hala un ekliyoruz. Bunu o 5 dakikadan sayamayız.
Şimdi diğer pidemizin hamurunu aldık. Bu sırada maya kendini vermiş. İyice homojen bir karışım olmuş. Şimdi un ekleyeceğiz. Az önce dediğim gibi bunun da çok iyi yoğrulması lazım. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar daha güzel bir hamur olur. Daha lastik kıvamında bir hamur olur. Bu da lezzeti %100 etkiler. Önce kaşıkla karıştırıyorum ben her zaman. Sonra elimde yoğuruyorum. Daha kolay oluyor. Daha çabuk bir bütün hamur haline geliyor. Evet, bu hamur da hazır. Gördüğünüz gibi. Hiç pürüz yok. İkisini de streçliyorum ki ne kadar hava almazsa hamur o kadar çabuk mayaya gelir. Evet, ikisi de hazır. Bu şekilde dinlenmeye bırakıyoruz. Fırınlarda yapılan pidenin özel bir sosu var. Şimdi onu hazırlıyoruz. 2 yemek kaşığı un koydum. Yarım çay bardağı soğuk su koydum. Bunları iyice un %100 çözünene kadar çırpıyoruz. Sonra bir çay bardağı sıcak su ekleyeceğiz. Fırınlarda özellikle bu kullanılıyor. Eğer yumurtalı pide yapılmıyorsa. Pidenin üzeri için. Kızarmasını ve daha lezzet katmasını sağlıyor. Ve üzerinde küçük bir çıtırtı oluşturuyor. Sıcak suyu yavaş yavaş ekliyorum. Bir çay bardağından biraz az koydum. Son olarak da pekmez ekleyeceğiz. Evet, bu şekilde sosumuz hazır. Pastane usulü pidenin üzerine de yumurta ve sıvı yağ süreceğiz. Fırın için bunu, diğeri için de yumurta ve sıvı yağ. Evet, bu tepside fırın pidesini hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi hamur çok iyi olmuş. Lastik gibi, kesinlikle hiçbir yere yapışma yok. Ve bir o kadar da yumuşak. Çok güzel bir hamur olmuş. Evet, bu şekilde birazcık düzeltiyoruz ve tepsiye alacağız. İki tepsiye de margarin sürdüm. Fırın, yani pişirme kağıdında da yapabilirsiniz ama ben bu seferlik böyle tercih ettim. Çünkü ekmekler ve pideler hamurları gereği yapışmıyorlar zaten. O yüzden fırın şeyini kullanmadım bu sefer, kağıdını.
Bu şekilde parmaklarımızla iyice gerdirerek tepsi boyutuna getirebiliriz. Eğer daha ince bir hamur istiyorsanız, daha ince bir pide elde etmek istiyorsanız bu hamuru ikiye bölerek de yapabilirsiniz. Ya da küçük küçük birkaç tane pide yapmak istiyorsanız yine bölerek yapabilirsiniz. Ben bütün yaptım iki hamuru da, daha büyük ve tek olsun diye. Ama siz istediğiniz gibi bölebilirsiniz. Hiçbir fark olmaz. Önce harca elimizi batırıp sonra da bu şekilde pide şekli veriyoruz. Kenarlarına, özellikle tırtıklarına, her yerine bolca sürüyoruz. Yanlarına da sürelim. Ve susam ve çörek otu karışımı ekleyelim üstüne. Şimdiden çok güzel göründüler bile. Şimdi pastane usulü olanı yapacağız. Bunu da yuvarlak bir tepside yapmaya karar verdim. Bunu da aynı şekilde gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur olmuş. Eğer fırınlardan kızartmak için hamur alıyorsanız onlar da bu şekilde oluyor. Tabii onlar daha büyük makinalarda saatlerce yoğruluyor ama evde de hani bir 5 bir 10 dakika ayırarak bu kıvamda, lastik kıvamında hamurları elde edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel olmuş. Bu şekilde tüm tepsiye, az önce diğer tepsiye yaptığımız gibi yayıyoruz. Daha sonra da üzerinin şeklini vereceğiz. Evet. Yumurta ve sıvı yağ var burada. İçine koyduğumuz yumurtanın, yani ayırdığımız yumurta sarısının bir tanesi ve 2 kaşık sıvı yağ var. İyice yayıyoruz. Sonra her zamanki gibi şekil veriyoruz. Bu şekilde bunları dinlendireceğiz. Dinlendirdikten sonra bir 5 dakika bu dinlenme payı. Dinlendikten sonra tekrar bu tırtıkların üzerinden geçeceğiz. Ondan sonra fırına vereceğiz. Çünkü mayaya geldiği için bu tırtıkları kapanıyor haliyle, şiştiği için hamur. O yüzden 5 dakika, 10 dakika işte fırına vermeden önce kaç dakika bekletiyorsanız o süre zarfında şiştiği için fırına sürmeden hemen önce tekrar tırtıkların üzerinden geçin. Öyle de yapacağız zaten videoda. Bu şekilde. Daha önce yaptığımız yerlerin üzerinden geçiyoruz. Bu şekilde belirgin olarak tırtıkları görünmüş olacak.
Pastane usulü olanı da aynı şekilde yapıyoruz. Özellikle pastane usulü pideler çok fazla şiştiği için diğer pidenin mesela tırtıkları daha belirgin kalır ama bu gördüğünüz gibi hemen kapanma meylinde olduğu için iyice bastırarak yapın. Evet, bu şekilde üstünden geçiyoruz. Hemen fırına veriyoruz. Ve pidelerimiz fırından çıktı. Bu fırınlarda olan pidelerden, bu da pastane pidemiz. Evet, bakıyoruz. Fırındaki biraz sert ama aynı zamanda yumuşak. Bütün ayrıntıları belli. Ama pastane pidesininki biraz daha dediğim gibi çabuk kapandığı için daha az belirgin. Ama yumuşacık gördüğünüz gibi. Evet. Bu şekilde içi %100 pişmiş ve çok lezzetli, çok güzel kokuyor. Bu da bu şekilde çok sıcak olduğu için çok fazla gösteremiyorum ama mutlaka deneyin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.